Hepinize yeniden merhabalar canlar. Yine bir akşamüstü yürüyüşündeyim. Ve bazı canlarla olan diyaloglarımdan sonra kısa okumalar yapmak geliyor içimden açıkçası. Evet, tekrara düşüyoruz ama an içinden belki de mana çok daha güzel bir şekilde sirayet eder diye düşündüğümden gönlüme geldiği gibi okumalar yapıyorum zaman zaman. Neyi anlayamıyoruz? Hala niye anlayamıyoruz? Aslında gerçekten çok basitçe önümüzde olan şeylere neden uzak bir yerlerden bakıyoruz ve farklı anlamlar yükleyip zorlaştırıyoruz? Gerçekten çözemiyorum bunu. Videolarımızda sürekli, sürekli, sürekli dillendirdiğimiz Ademken Adem olduk da düştük diyoruz. Düştük diyoruz. Aşağıların aşağısı diyoruz. En mükerrem şekilde halk olunan insan aşağıların aşağısına düştü diyoruz. Yani atamız Adem, Adem oldu ve düştü dünyaya. Bu dünde kalacak olan rüyaya, bu yanılgılar alemine, bu zanlara, yani inanılmaz sığ algılarla besliyor olarak tanımladığımız, o algılarla tanımladığı bir dünyanın içine, beraberinde bir beden kabrinin içine düştü ve o düştü. Bizse kendimizi <laughs> orada bulduk. Orada bulduk ve kendimizi öyle unuttuk ki, o kadar unuttuk ki kendimizi arıyoruz ve bulmaya çalışıyoruz. Ama üzüldüğüm şu, isyan, işte gelen belalara karşı dirayetsizlik belki, belki sürekli söylenmek, ne bileyim, açıktan açıktan memnuniyetsizlik. Hani bunca çalışmam, işte bunca yakarmam, bunca kendimi bulmak için gösterdiğim gayret, yine de neden bu kadar çok yanıyorum? Neden bu kadar çok tecelliler altındayım? İyi de o tecelliler sana rahmet ya. Yani gerçekten yol ehli bile bile cehenneme girer diyoruz sürekli olarak. Ya tamamen sen kesilmeden, dünyanın başına yıkılmadan sen nasıl senden çıkacaksın? Tutunacak hiçbir dalın kalmayana kadar tamamen tükendin mi hiç? Hiçbir yere dönemeyecek, hiçbir yere tutunamayacak kadar ortada öylece kaldın mı hiç? Ancak o zaman sen layığıyla Allah dersin.
O zaman belki hakiki arayış o anın içinde gerçekleşir. Yoksa bir kişi zannıyla, ben varım ötemdeki Allah'ı arıyorum zannıyla zaten hakikate yol bulmak mümkün değil. Arzu varken, orada kişi zannıyla bir dileme varken çok zor bu. Evet, ilk başta hepimiz öyle yola çıkıyoruz. Ama bilenler, en azından ilmel yakin noktasında yakin kesbedenler biraz daha derin tefekkür etmeleri gerekiyor. İşte geldik gidiyoruz canlar ya. Şu an yürüdüğüm yollar, <laughs> bütün yapraklar dökülmüş, kurumuş. Hepsi toprağa karışacak, yok olup gidecek. Ya gerçekten, yani gerçekten söylüyorum. Düştüğümüz bu aşağıların aşağısı olan dünyadan kendimizi bulmak adına uruç etmeye çalışıyoruz ama isyansız teslimiyetle kabullenişe geçmek ve inşallah özümüzle vuslatı gerçekleştirmek hakiki talipli olan canlara nasip olsun diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.